Ben antrenmanı yükseltirim. Evet, burada bir sorun oluştu. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Evet, yeterince yükselttik. 81 oluyor en az sol bekimiz. Ben böyle bir forvetlere de bakayım. Kim var, kim yok. Acaba yeni Ronaldo var mı? Ya da Ronaldo hala duruyor mu? Ronaldo daha durmuyordur da. Hemen Portekiz'i arayalım. Portekiz. Türkiye var. Portekiz. Portekiz buldum. Bu arada 14 milyonun Zerato diye bir topçu da var. Ronaldo yoktur. Büyük bir. İki tane Paulinho var. Ya Ronaldo yoktur. Yine de bir bakalım. Vitinha forvet olarak gözüküyor. Rafa Silva da öyle. Gonçalo Ramos. Diogo Jota zaten 90 üzerinde forvet yok. Bu arada bu sol beki bulmamız çok iyi oldu. Hemen gelişir mi acaba? Hızlı gelişme falan derken 1 5 1 1 1 diyecektim. 5 yani o 99 hiç kötü değil. Bir de Azerbaycanlı 3. Üçüncüyüz. Seneye acaba ona bir teklif gelir mi? Ali Aydemir eski kaptan. 5 puanlık bir fark var derken Ahmet ve Keçiören teklifi reddediyoruz. Devam diyoruz. Çorum Spor maçı Serah Kot Abdullah Balıkçı ile golle geçiyoruz. Hızlıca geçelim. Adana Spor maçı Ersan Aslan, Ozan Demirbağ 2 gol attı. Hızlıca hızlıca geçelim. Yani fazla para verdik de düşünüyorum ama potansiyeli yüksekmiş. Onu da beğendim. Ahmet maçı. Gökhan Varlık, Ömer Görküç 60. Bir puanlık fark var Gaziantep ile aramızda. Bu iyi. Bu çok iyi. Erik Joe, Kayseri'yi geçiyoruz. Bu arada Gaziantep Boluspor'da birinci olabilir miyiz? 5 sarı kart gördüğü için bir maç cezalı Serhat Kot. Ersan Aslan sakatlıktan dönmüş. Eyüp maçı. Ozan Demirbağ. Onun golüyle geçiyoruz. Gaziantep berabere kalmış. Şu anda birinciyiz. 50 puanla birinciyiz. Çok iyi. Ankara Spor maçı. Yenmeliyiz takım. Yenilmeyin işte ya.
Bolu üzerimize geçmiş. Gaziantep yenilmiş, onu da gördüm. Kötü oldu. Güzel, güzel 1-0. Biz o Bolu'yu yine geçeceğiz. Kafaya koydum. Keçiören maçı 0-0. İşte bu olmadı. 4 puanla yükseldi aradaki fark. Gaziantep'ten bir kurtulalım. Atalım diyeceğim. 4-1 yendiler. Büyük bir ihtimal önümüze geçtiler. Hayır, önümüze geçmemişler. Alanya önümüze geçmiş. Salın bizi diyoruz artık. Bu playoff oynamadan geçelim bu sezonu istiyoruz. Haydi. Haydi Şanlıurfa maçı. İyi yendik 3-1 güzel. Devam ediyoruz. Ligi de göremedik. Esenler Erokspor maçı 2-0. 3-0'la geçtik güzel. Ligde birinciyiz. Alanya ile herhalde Bolu puan kaybetmiş. Ne zaman kaybettiler? Hiç bilmiyorum. Bolu maçı. Eren sal bize Eren. Eren yine gol atmış Eren. 4-1 yenildik. İkinciliğe düştük. Onlar yine bir puan kaybedecek. Kafaya koydum. Yazdım da. Ersen Aslan 1-0'la geçiyoruz. Kritik puan. Alanya sal bize Alanya. 3-1 yenmişlerdi. 2-1 ile yeniyorlar. 3 puan farkı yükseldi. Erzurum maçı. Karaca Belediye 3-0. Güzel güzel. Manisa FK. Playoff oynamak istemiyorum. Playoff'lara alerjim var benim. 2-1. Güzel. Bolu önümüzde hala. 3 puanla. İstanbulspor maçı. Ersan Aslan 2 gol attı. 2-0'la yeniyoruz. Haydi. Çorum'u geçelim. 1-1. 1 puan alabiliyoruz. Böylelikle Alanya'da üzerimize geçiyor. Bu arada hala şampiyonluk yarışında değil. Oo, hayır. Alanya önümüze geçtiği için son maç. Biz Adanaspor, onlar kimle? Fikstürü görebiliyor muyuz? Hadi ya, hadi be. Adanaspor'u yengeç. 2, 3-0. Kırmızı görmüşüz üstüne bile. Alanya 1-1 berabere. Bolu kazansın. Bana ne, ikinciyiz. Aman tanrım, ikinciyiz. Playoff'lar oynanıyor. Alanyaspor yükselmiş. Galatasaray Fenerbahçe'yi 3-0 yenmiş. Bir dakika. Oku yok.
Galatasaray Fenerbahçe'yi 3-0'la geçmiş Ziraat Türkiye Kupası'nda. Burada devam ediyoruz. Buralar pek önemli değil. O Avrupa Kupası. İtalya 2-0 yenmiş Türkiye'yi. Sırbistan falan geçmiş. Sırbistan yarı finalde eğleniyor. Portekiz de yarı finalde eğleniyor. Hırvatistan Fransa finali 3-2 Fransa'ya gidiyor. Türkiye'de Galatasaray şampiyon olmuş. Kupayı da Galatasaray almıştı, gördük. Onlara hemen bakalım dedim. Alexander Isak altın ayakkabının ödülü. Thibaut Courtois yılın kalecisi. Yılın oyuncusu Erling Haaland. İkinci olmak neyimize yetmiyor. Kocaeli Spor. O da birincilikteymiş. Bu arada bu Hollanda Ligi olması gerekiyor. Evet. Ben takımımla devam edeceğim. 250K para ödülü. Mehmet Doğan, Ali Aydemir gitti. Ali Aydemir gitti. Evet, bu arada onun yerine Mehmet Doğan geldi. Kanat yedeği olarak da kanat yedeği ben bunu kullanmayı düşünmüyorum. İki teklif var. Serah Kot ve Sarwan Williams. Gonjai'nin bu arada piyasa değeri 8.8. Bir maç oynayalım. Arnavutköy Belediyespor'la 3-0'la geçtik. Çok güzel. Bir teklif daha. Ferrah Polat'a 100K'lık 55 overall satalım. Salvan Williams bilemiyorum. Serhat Kut'u da bilemiyorum. Birazcık yaşlı ama. Ozan Demirbağ bu arada yedek oldu. CSKA Sofya maçı. Patia Penyo atmış onlardan ve 1-0 yendiler. Süper Kupa 5-1 ile Galatasaray gidiyor. Manchester City, Fransa, Arjantin'i yenmiş. Süper Lig'deki ilk sezonumuzu oynayalım. İkinci bölümü ondan sonra büyük bir ihtimal gelir. Fenerbahçe maçı. Yusuf En-Nesyri, San Maxim ve maç bitiyor. 3-0'la. Birazcık kötü başladık gibi.
Galatasaray'ın kadrosuna bakalım. Yeni kaleci gelmiş. Van der Wont. Berkan Kutlu'nun piyasa değeri yok. Yeni bilinmiyor. Osimhen 88, Barış 83. Kanatlı bu arada kim oynadı belli değil. Yunus Akgün aslında kanatlı oynaması gerekiyor. Bir kanat. Oyun burada farklı yazmış. Abdülkerim Bardakçı sol bek olarak oynuyor. Fenerbahçe Ken Hugrens gelmiş. Huges. Oğuz Aydın falan filan var burada da. Beşiktaş nerede? Beşiktaş 5. Ersin bir sol bekleri almışlar. Sağ beklerini görmüştük diye hatırlıyorum. Sivasspor geçen senelerde dalga vurdu. Burada ilk maç oynayıp bitireceğim. Burada daha devam etmeyi düşünmüyorum. Samsunspor. Bizden aldıkları acaba topçu nerede şu anda? Boluspor yine burada. Bildiğimiz gibi. Trabzon. Uğurcan Eren. Simon Banza duruyor hala. Kasımpaşa'ya bakalım. Onların da kadrosu böyle. Bodrum. Gökhan Akkan hala kalede. Oğuzhan Muhammed falan filan. Göztepe diye yazmışlar. Göztepe. Romulo, Wuhan. Onlar duruyor. Karagümrük çok ileride. Evet, oralar pek de belli olmuyor. Kocaeli Spor'da böyle. Galatasaray maçı var. Onu da oynayalım hemen. Ersen Aslan. Galatasaray'ı 1-0 geçiyoruz. Şaşırtıcı. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kadromuz böyle. Nereye transfer yapalım? Ya artık bir şekilde yazarsınız. Ben bir de yorumları açmaya çalışacağım. O kapanmış. Bakarız. Gelen tekliflere bakarız. Belki, bilmiyorum, gelirse tabii. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.